Eymen. Seni şimdi nereye ışınlayacağım biliyor musun? Bak bana, bak bir bak. Işınlayayım mı seni şimdi?
Evet.
Evet, şimdi bak seni başka bir yere ışınlayacağım. Bekle. 1, 2, 3. Evet, Eymen'i ineklerin yanına ışınladım. Eymen. Aa, ne kadar güzeller ya. Vurma oğlum, vurma. Yazık yazık, vurma. Bak kalktılar hepsi. Şimdi hepsi tek tek kalkacaklar. Görüyor musun? Nereye gitsinler?
Evine.
Evlerine mi gitsinler? Tamamdır, şimdi onların hepsini koyacağız evlerine. O suları biliyor musun? Gel bakalım suları var mı ineklerin?
Tamam.
Hadi ineklerin sularına bakalım, suları var mıymış? Aa evet, bak suları dolu. Biraz tek içmişler, baksana duruyor hepsi. Gel getirelim onları.
Tamam.
Getirelim, su içsinler.
Tamam.
Tamam mı?
Onları soyam. Koyacağım onları suya.
Koyacaksın suya mı?
Evet.
Onlar suya girmeyecekler ki, su içecekler sadece oradan.
Evet.
Evet.
O da koyayım.
Bak hala oturanlar var ya. Kaldır onları da kalksınlar hadi. Ne kadar tembel bu inekler ya. Hep uzanıyorlar. Git git hadi, yürü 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 yürü. Yürü inek yürü. Çok tembelsiniz ya.
Geçin.
Yürüyün hadi.
Geçin.
Bak oradakiler hala uzanıyorlar yerde. Kaldıracaksın mı onları da?
Evet.
Kaldır bakalım.
Takmıyor. Ay bok var. Bak var.
Ne var?
Bok.
Evet, tuvaletlerini yapmışlar. Yemişler, yemişler, yemişler.
Kim?
Karınları şişmiş inekler.
He.
Bu sefer de tuvaletlerini yapmışlar. Kim gitsin?
İnekler mi gitsin?
Evet.
Bak gidiyorlar işte, baksana. Kalktılar gidiyorlar. Gitti. Evet, çağıralım gelsinler. Hadi inekler gelin buraya, gelin hadi. Nereye gidiyorsunuz siz?
Oradan Köye gidiyorlar.
Çağır oğlum. Köye mi gidiyorlar?
He.
Gitmesinler ama ya. Bunlar bizim ineklerimiz. Gitmesinler.
Evde uyuyacaklar evde.
Evde uyuyacaklar mı?
He.
Evet ama baksana burada uzanmışlar işte. Bak hala kalkmıyor ya 2-3 tanesi.
Anne biz buraya bakalım.
Hadi oğlum onları evlerine koy. Arkalarından git. Arkalarından git, onları evlerine koy. Hadi anneciğim.
Anne. Gitmiyorlar.
Evlerine koy hadi onları.
Onlar gidiyorlar.
Gidiyorlar mı? Evet, aferin sana. Hadi evlerine koy onları.
Onlar gidiyor. Bak
Evet, bak kendileri gidiyorlar artık. Evlerini gördüler ya.
Yemek yiyorlar.
Evet, hala yemek yiyorlar ya.
Suya. Buraya burada da ama içmiyorlar.
Oğlum onu niye bıraktın? Git onu da çağır.
İçmiyorlar mı?
Git onu vur gelsin. Arkanda kaldı.
Bak orada bir tane inek kalmış, onu da gönder. Heh, gidiyor bak.
Nerede gidiyor?
Bak gidiyor bak. Önünü kesme, dur. Aa bak gittiler hepsi. Aferin Eymen'e ya. Bak oradakiler su içiyorlar ha.
Hı?
Bak su içiyorlar onlar.
Nerede?
Gördün mü şu karşıdakiler bak.
Tamam.
Susamışlar ya.
Susamışlar.
Evet, susamışlar, su içiyorlar. Bakar mısın?
Gitmeyin. Burada su.
Su içtiler oğlum.
Burada dur, gelmesinler ha, tamam mı oğlum?
Hı, bak gittiler. Evlerine gittiler işte.
Bunların suyu burada tadıyor.
Evet. Bak buradan su içiyorlar. Dışarı çıktıkları zaman geziyorlar, yemek yiyorlar ya. Sonra gelip buradan su içiyorlar. Gördün mü? Vur gitsin evine, arkasından git, arkasından git. Gittiler, bitti. Evet.